Peki Fatih, İslamiyet'te kölelik var mıdır?
Abi bu çok önemli bir konu. Yani şöyle söyleyeyim. Birçok Müslümanın vesveseye düşmesine vesile olan bir konu.
Evet.
Veya o kişi doğru kaynaklardan araştırmadıysa, bu konu hakkında böyle bir bilgi birikimi yoksa birçok kişinin de ateist olmasına vesile olan bir konu.
Maalesef.
Zaten hani çevremizden de biliyoruz, görüyoruz. Bir daha bir eğer ateistse deistse böyle bir İslam hakkında tartışıyorsan, konuşuyorsan hani Müslüman olmayan birisiyle İslamiyet hakkında emin olsan ilk hani böyle köşeye sıkıştıracağı konular arasında.
İlk konular.
Hatta böyle en fazla İslam hakkında eleştirilen konuları hani böyle bir trend sırası yapacak olursak hani en popülerler arasında ilk üçe kesinlikle girer.
Aynen öyle.
Kölelik. İslamiyet'te kölelik var mıdır? Kölelik var mıdır? Peki İslamiyet'te kölelik nedir? Bunu incelemeden önce kölelik ne? Bunu bilmemiz lazım. Köle demek bir insanın başka bir insanın malı olması. Cariye de kadın köle demek.
Aynen.
Ya bu soruyu aslında hani kişinin cevaplayabilmesi için illa hani böyle çok sağlam bir ilmi altyapısının olmasına bence gerek yok. Yani hani çok temelli bile mantıken düşünse bence bunun cevabını verebilir. Neden? Ya çünkü İslamiyet en temelde ne dinidir abi? Tevhid dinidir. Yani kula kulluğu bitirmiştir. İnsan yalnızca Allah'ın kulu ve kölesidir demiştir. Zaten Abdullah ne demek? Abd köle demek. Abdullah Allah'ın kölesi demek. Yani hani bu kişi hiçbir İslam hukukuna dair bir şey bilmese de, İslam fıkhına dair bir şey bilmese de, ilmihale dair bir şey bilmese de temelde İslamiyet tevhid dinidir. Kula kulluğu bitirmiştir. Şu perspektiften bile olaya baksa aslında İslamiyet'in köleliğini reddettiğini hani kendisi anlayabilir. Zaten Mekkeliler de o zamanki müşrikler de zaten bunu eleştirirler. Ya dediler ki hani ya Muhammed senin bize getirdiğin din hani nasıl bir din ki efendi ile köleyi eşit görüyor. Aynı statüde tutuyor. Bunu eleştirirler zaten. O zaman aristokratları, önde gelenler, seçkin insanlar, soylular hep bu konuyu eleştirirler zaten. O yüzden hani hiç böyle ayrıntılı bir bilgi donanımına sahip olmadan da çok temelden bile bakarak aslında İslamiyet'in köleliği kabul etmediğini anlayabilir. Ama şimdi İslamiyet'te kölelik deyince de bazı doğru bilinen yanlışlar var. Bunları da açıklamamız lazım. Yani şöyle söyleyeyim mesela birincisi, abi bir şey Kur'an'da geçiyor diye Kur'an'ın onu onayladığı anlamına gelmez. Kölelikle ilgili ayet var diye Kur'an-ı Kerim köleliği onaylamıştır, köleliği desteklemiştir diye bir algı buradan çıkartamayız. Neden? Abi Kur'an-ı Kerim'de zina geçiyor mu? Geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de alkol geçiyor mu? İçki içmek geçiyor. Hırsızlık geçiyor, imansızlık geçiyor, münafıklık geçiyor. E şimdi Kur'an bunları onayladı mı? Hayır. O yüzden bir şey Kur'an'da geçmesi Kur'an'ın onu onayladığını, İslamiyet'in onu desteklediği anlamına gelmez. Veya bir diğer mesele. Şimdi Kur'an'a göre üstünlük kadın olmakta veya erkek olmakta, zengin olmakta veya fakir olmakta, köle olmakta veya efendi olmakta değildir. Kur'an'a göre bunların arasında hiçbir statü farkı yoktur. Kur'an'a göre üstünlük yalnızca Hucurat Suresi 13. ayette dediği gibi üstünlük yalnızca takva iledir. Veya bir diğer mesele de şu, ya sanki köleliği İslamiyet getirdi gibi bir algı var. Hayır ya. Çok basit, hani Wikipedia'dan bile bir araştırma, temel bir araştırma bile yapsan aslında bu sonuca ulaşabilirsin. Kölelik milattan önce 3000 yıllarına kadar dayanıyor. Yani eski Mısır tarihine kadar dayanıyor. O yüzden köleliği İslamiyet getirmemiştir. Kur'an'ın ahkamı iki kısımdır. Birinci kısım şeriatı müessistir. Yani daha önce hiç olmayan yeni bir hüküm getirmiştir. Bu zaten hüsn-ü hakikidir. Bu mahzı adalettir. Temelden olmayan en hikmetli, en adaletli hükmü getirmiştir. İkinci kısım ahkamı ise şeriat-ı muaddildir. Yani zaten o an toplumda mevcut olan bir hükmü, bir ahkamı Tadil etmiştir, değiştirmiştir, tağyir etmiştir. İnsan fıtratına, insan tabiatına en uygun hale getirmiştir. İşte bu kölelik meselesi de İslamiyet'in getirdiği değil, İslamiyet'in tağyir ettiği, tebdil ettiği insan fıtratına en uygun, o zamanki sosyolojik yapıya, toplum yapısına en uygun hale getirmesidir. Yani bu da şeriata muaddil kısmındandır. Şimdi bir diğer mesele de şöyle bir şey. İslamiyet'ten önce 15-20 tane farklı farklı köle alma yöntemleri vardı, farklı yollar vardı. Mesela örnek veriyorum. Devlette bazı suçlar var. Sen bu suçları işlediğin zaman otomatikman hür insan statüsünden köle statüsüne düşüyordun. Bu suçları işlediğin zaman. Veya örnek veriyorum, öksüz yetim kaldın. Bir çocuk sahipsiz kaldıysa o çocuk artık köle pazarlarına satılıyor ve köle statüsüne düşüyor. Veya senin bana borcun var. Borcu ödeyeceğin tarih geldi, ödeyemedin, uzattık tarihi. Tekrardan ödeyemedin, gene uzattık. Üçüncüyü ödeyemedin ya, sen artık benim kölemsin. Benim hizmetimde çalışmak zorundasın. Veya bir dördüncüsü, biz burada ekipçe anlaştık, gittik bir yere baskın yaptık. Orada tuttuğumuz insanlar bizim kölemiz oluyordu gibi farklı farklı 15-20 tane köle alma yöntemi vardı. Köle edinme yöntemi vardı. İslamiyet bütün bu köle alma yöntemlerini hepsini, bütün bu yolları kapatıp tek bir yolu açık bırakmıştır. Bu yolda ne? Savaş sonucunda esir düşen insanları köle olarak alabilirsin. Sadece bu yöntemi açık bıraktı. Peki madem bütün yolları kapadı İslamiyet, neden bu köleliği kapamadı? Neden hani savaşta esir düşeni köle yapmak noktasını açık bıraktı? Şimdi akla bu soru geliyor. Şimdi aslında İslamiyet'in bu yöntemi açık bırakması tamamen hikmet ve merhamettir. Çok garip geliyor değil mi? Neden? Abi nasıl hikmet merhamettir? Abi Cenab-ı Allah biliyor ki insanın tabiatı gereği insan var oldukça savaşlar olacaktır. Yani 50 milyondan fazla insanın öldüğü, İkinci Dünya Savaşı olalı ne kadar oldu? Kaç yıl geçti? 77 sene geçti sadece. Ya milyonlarca insan öldü. Hatta şu anda biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşı var. Bu ne demek? İkinci Dünya Savaşı'ndan beri ilk kez resmi olarak bir ülke bir ülkeyle şu anda savaş halinde. Yani insanlar olduğu sürece dünyada kıyamete kadar sürekli savaşlar olacak. Mesela hani bir savaş olduğunu düşünelim. Yani Müslüman bir toplumu bizzat saldıran, yani senin canına, malına, ırzına direkt kastetmiş, bunu bilfiil göstermiş, belki bir kısımda zarar vermiş, belki aileni öldürmüş, anneni babanı öldürmüş vesaire. Sana bir de zarar vermiş bir insan ama savaş sonucunda sen galip olmuşsun, o mağlup olmuş ve yenilmiş. Senin eline esir düşmüş. Şimdi sen bu insana ne yapabilirsin? Sadece 5 tane yol var. Bu 5 tane yoldan birincisi esir almayacaksın abi. Yani bu kişi teslim bile olsa gene esir almayacaksın. Öldüreceksin abi. Esir almamak için öldüreceksin ama bu caniliktir. Bir ikincisi abi esir mübadelesi. Yani hani senin bazı adamların da karşı tarafa esir düştüğünü düşün. Hani onların esirleriyle senin esirlerine takas yapmak için, esir mübadelesi için elinde tutacaksın ama karşı tarafta senin esirin yoksa, sen hani üstün bir şekilde galip olduysan, karşı tarafta esirin yoksa esir takası da yapamazsın. Bu yol da kapandı. Bir üçüncüsü fidye-i necat. Yani işte esirinin başına bir ücret koyacaksın. Fidyesi bu kadardır diyeceksin. O fidye ödenirse onlara vereceksin o esiri. Ama ya düşün yani hani savaştan mağlubiyetle ayrılmış bir toplum. Hani ekonomisi o devletin nasıl bir durumda veya bu kişinin ailesi, hani fidye verecek insan da olmayabilir. Ailesi ölmüş olabilir savaşta. Bu yol da kapanıyor. O zaman dördüncü bir yol var. Bu hangi yol? Abi bu yolda şöyle bir şey. Salacaksın.
Yani çok garip geliyor ama salacaksın. Nasıl salacaksın? Hiç fark etmez. Savaş yaptınız. Geldi belki anneni öldürdü, belki babanı öldürdü. Sen onu esir aldın ama salacaksın. Aa bak bu çok büyük mantıksızlıktır. Neden? Ya sen futbol maçı mı yapıyorsun? Hani bu sefer biz yendik. Hani şimdi biz sizi salalım. Gidin. Zaten ben de senin ailene zarar verdim. Senin arkadaşlarına, eşini, dostunu, belki kardeşini öldürdüm ama daha intikam emeliyle geldi.
İntikam alır.
Daha fazla bana adavet, kin besledi. Daha fazla öfkelendi, hırslandı. Ben seni salayım. Sen daha güçlen, toplan, bir daha bana gel saldır. Böyle bir mantık olabilir mi? Bu yol da çok saçma. O zaman tek makul ve mantıklı olan yol 5. yol kalıyor. Ne? Savaşta esir düşmüş, fidyesi verilmiyor, esir mübadelesi yapılmıyor. O zaman o kişiyi salmak yerine, öldürmek yerine o kişiyi köle olarak alıyorsun. Ve köle aldığın zaman o zaman o kişi zarar verdiği insanları o topluma karşı bir nevi diyet ödemiş oluyor. İslamiyet hani buna yine tebliğ metodu olarak baktığından dolayı bir nevi yani zorunlu serbestlikle bir rehabilitasyon dönemi başlıyor o kişi için. Yani o öldürmeye geldiği insanları onların evinde normal bir aileden bir bireymiş gibi yaşamaya başladığından dolayı İslam hukukunda da onlara sunulan kölelik hukukuyla ilgili sunulan şartlar yerine getirilince o kişi ailede normal bir birey gibi yaşamaya başlıyor. Ve o canlarına kastettiği insanları yakından görüyor.
Evet.
İslamiyet'i yakından görüyor ve böylelikle zamanla İslamiyet'e kanı ısınıyor, İslamiyet'e içi ısınıyor. Bu insanlar böyle miymiş diyor. İslam'ı tanıyor, insanları, Müslümanların yaşayışlarını görüyor ve böylelikle çok kişi Müslüman oluyor.
Evet.
Yani savaşta esir düşüp de köle olup sonra Müslüman olan çok sayıda sahabe var. Hatta içlerinde çok alim sahabeler bile var. Yani İslamiyet'teki aslında kölelik projesi bir nevi ıslah projesi, bir nevi rehabilite projesi diyebiliriz buna.
Evet.
İslamiyet kendisini öldürmeye gelen bir milleti kendisine katıyor. Acayip bir şey bu ya.
Evet.
Çok farklı bir şey bu. Yani bundan 100 sene önceki Avrupa'daki, Amerika'daki kölelikle şu an bahsettiğimiz İslamiyet'teki kölelik arasında tek benzerlik isim benzerliği. Sadece kölelik diyoruz. Ama onun dışında %100 içeriği farklı. Bak %100 tabana taban farklı. Bizim zihnimizde kölelik dediğimiz zaman ya İslamiyet'te kölelik olur mu, şöyle mi böyle mi dediğimiz zaman bizim zihnimizde filmlerde gördüğümüz, sosyal medyada gördüğümüz, eski tarih kitaplarında işte Amerika'nın, Avrupa'nın tarih kitaplarında bize anlatılan kölelik geliyor.
Evet.
Ne? İşte ayaklarında prangalar, ellerinde kelepçeler, adam tasma takıp belki sokakta gezdiriyor, istediği gibi zulmediyor falan.
Evet.
Abi bu Avrupa'nın köleliği. Bu eski Amerika'nın kölelik sistemi. Yani biz tarihi kaynaklarla sabit biliyoruz ki işte Amerika'nın gemilerle gidip Afrika'ya binlerce insana ayağında prangalar, ellerinde kelepçeler, o siyahi kardeşlerimiz gemilere balık istifi gibi doldurup onların yarısını yolda helak edip ondan sonra gelip en ağır işlerde çalıştırıp insanları orada telef ettiklerini biz tarihi kaynaklarla bunu biliyoruz. Veya işte boynunu böyle efendisi mengeneye sıkıştırıp boynu koparılan köleleri biliyoruz. Ya sade babasının yanında çocuk şımardı diye çocuk kölenin elleri kesiliyor. Bunları biliyoruz ya, internetten araştırsınlar baksınlar en kötü. 1800'lü yıllarda Amerika'da güneyden kuzeye kaçan bir tane kadın bir kölenin hatıraları geçenlerde yayınlandı. Harvard Üniversitesi yayınları tarafından. Bir oku var ya, yaşanmışlıklarını anlatıyor kadın, hatıralarını anlatıyor, insanın kanı donar. Ya çok acayip bir şey yani, sırf erkek efendi kadın köle sırtında gezdiriyor. Bak bunlar, bu kölelik bu değil, İslamiyet'teki bu değil. İslam hukukundaki kölelik hukukunu sen bilmezsen böyle zihinde canlanan bir kölelik tasviri yapar ve İslamiyet'te bunu uyarlamaya çalışırsın, işte burada inkara gidersin.
Yanlış görürsün. Aynen.
Burada inkar edersin abi.
Aynen öyle.
Ama İslamiyet'in köleliği nasıl? Bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Dünya üzerinde hiçbir devlet, hiçbir toplum, hiçbir millet yok ki Köleye hukuk sistemi kurmuş olsun. Sadece İslamiyet'te var bu. Çünkü İslamiyet dışında köleye algı şudur abi. Köle maldır. Sadece tek farkı ne?
İstediğin gibi kullanırsın.
Etten olan bir mal. Yani şu telefon benim malım. Bu telefonun benim üzerinde bir hakkı olabilir mi? Olamaz. Şimdi bu da etten bir mal. O zaman hiçbir hakkı olamaz. Böyle bir algıyla köleye bakıldığı için köleye hiçbir hukuk sistemi kurulmamış. Köleye hiçbir şekilde hak verilmemiş. İslamiyet köleye hukuk noktasında bu normda dünyada tek. Bak dünya tarihinde tek. Köleye bir daha hukuk sağlayan hiçbir şey yok. Zaten İslamiyet köleye hukuk sağlayarak, köle hukukunu getirerek, İslam hukukunda köle hukukunu getirerek direkt köleyi mal statüsünden zaten insan statüsüne çıkarmış.
Sansür.
Peki bu kölelik hakları neler? Mesela birincisi, abi kölen varsa senin, bu kölenin havaici asliyesinden tamamen sen sorumlusun. Havaici asliyesi ne demek? Yani bu köleye yediğinden yedirmek, içtiğinden içirmek ve giydiğinden giydirmek zorundasın.
Geçim.
Yani mesela sen Zara mı giyiniyorsun? Ona LC Waikiki giydiremezsin. Sen İskender mi yiyorsun? Ona tavuk dürüm alamazsın. Yani bak şu anda farkındaysan modern kölelik iş sistemi falan diyoruz ya, işçi sistemi, çalışma sistemi gibi.
Allah Allah.
Ya şu anda bile bir fabrikaya git, işçiyle patron arasındaki ilişkiyi düşün. Patronun giydiğini işçi giymiyor, patronun yediğini işçi yiyemiyor.
Kölelik yani.
O zamanki ta 1400 sene önceki kölelik sisteminde İslamiyet kölelik hukukunda böyle bir hukuku en temele koyuyor. Sen yediğinden yedireceksin, giydiğinden giydireceksin. İkincisi, hani dedik ya işte Avrupa'daki kölelik sistemi işte öldürüyor, katlediyor, istediği gibi etten bir mal. Yani ben bu telefonu kırsam kim benden hak talep edebilir? Kimse hak talep edemez. Ama eğer ki bunun bir hakkı varsa, bu insan statüsündeyse hakkı sorulur. İşte İslamiyet'te bu algı vardır. O yüzden köleyi öldürürsen sana kısas uygulanır. Kısas ne demek? Köleyi öldürürsen sen de öldürülüyorsun.
Sen de öyle.
Öyle bir mantık. Üçüncüsü, o benim kölemdir, istediğim gibi çalıştırırım diyemezsin. Çalıştırıyorsan ücretini alnından teri geçmeden vermek zorundasın. Dördüncüsü, hastalandığında hastalığıyla tedavisiyle ilgilenmek zorundasın. Beşincisi, kesinlikle dövemezsin, vuramazsın. Altıncısı, hakaret bile edemezsin, biliyor musun?
Allah Allah.
Hatta hadis-i şerifte var, diyor ki onlara kölem, cariyem de hitap etmeyin. Onlara oğlum deyin, kızım deyin, yiğidim deyin diyor, biliyor musun hadiste?
Allah Allah.
Onlara hakaret bile edemezsin, aşağılayamazsın bile. Altıncısı veya yedincisi mi artık kaçıncısı olduysa, sen o kişi, köle mesela, efendisinden mükatebe akdi diye bir şey var bunların arasında geçen. Mükatebe akdini istediği zaman bu akdi yapmak zorundasın. Bu nasıl bir anlaşma biliyor musun abi? Hani bir futbolcunun bonservisi gibi düşün. Ya belli bir iş karşılığı, ya bir hizmet karşılığı, ya bir ücret karşılığı anlaşıyorsun. Ondan sonra o köle hür oluyor. Normal bir insan statüsüne çıkıyor. Ama anlaşma yapıldıktan sonra köle istediği zaman bu mükatebe akdini bozabilir, vazgeçebilir. Efendi kesinlikle bozamaz ve vazgeçemez. Gene köleyi garanti altına alıyor. Veya bir diğeri, o kişinin aklı ve kalbi tamamen hürdür. Dinine kesinlikle karışamazsın. İstediğine inanabilir ve istediği gibi ibadet edebilir. Avrupa'da gene böyle bir şey yok. Efendi hangi dine mensupsa, nasıl ibadet ediyorsa köleleri tamamen aynısını yapmak zorunda.
Köle de orada.
Veya devlet onlara zekat bütçesinde bir ödenek oluşturmuştur. Yani hani zekat verilebilen İslamiyet'teki 8 sınıftan bir tanesini köleler olarak belirlemiştir. Yani daha bunun gibi neler neler var yani köle hukukuyla ilgili İslamiyet bambaşka bir düzenleme getiriyor. Hatta bu konuyu özetleyici tarzda Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış hem ilim adamı olan hem devlet adamı olan Ahmet Cevdet Paşa bu konuyu özetleyici tarzda İslam hukukunda köle hukukunu araştırdığı için diyor ki İslamiyet'te diyor köle almak köle olmaktır. O yüzden Avrupa'da bu sosyal medyada gördüğümüz, filmlerde gördüğümüz kölelik algısını İslamiyet'e uyarladığımız zaman ya İslamiyet'te ayette kölelik geçiyor, bu nasıl kölelik olabilir İslamiyet'te deyip kişi böyle araştırmazsa tabii ki inkara gider. Ya bu gayet de makul ve mantıklı aslında hani öbür cenahtan baktığında.
Kesinlikle.
Şimdi hani şunu dedik ya, İslamiyet işte 15-20 tane farklı köle alma yöntemlerinin hepsini, bütün yolları kapamıştır. Bir yolu açık bırakmıştır. Ama bu eldeki stoğu eritmek adına da İslamiyet sürekli teşviklerde bulunuyor. Mesela sen yanlışlıkla bir insan öldürdün. Yani işte arabayla çarptın veya işte hani ittin, düştü, öldü falan herhangi bir şekilde. Kazayla birisini öldürdün mü? İslamiyet'te diyor ki ayette, bunun diyor kefareti köle azat etmektir. Veya sen Ramazan orucunu bozdun. Bunun ilk kefareti normalde köle azat etmektir. Veya zihar yaptın. Yani işte karını kendine dilinle haram kıldın. Bu günah olan bir şey dinimizce. Zihar yaptın. Bunun kefareti köle azat etmektir. Bak, köleye tokat mı vurdun? Bunun kefareti köle azat etmektir. Köleye tokat vurdun, kefaret köle azat etmek. Bak Bedir Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe efendilerimiz o bulundukları köle yaptıkları o esirleri sahiplerine okuma veya yazma öğretmek suretiyle serbest bırakmışlar. Evet. Hürlüğüne kavuşturmuşlardır. Veya yemin ettin, yeminini mi bozdun? Bunun kefareti köle azat etmektir. Yani İslamiyet sürekli ayetlerle, hadislerle eldeki, yani hem yolları kapatıyor hem de eldeki stoğu eritmek adına sürekli Müslümanları köle azat etme noktasında teşviklerde bulunuyor. Mesela Beled suresi 13. ayette diyor ki yani hiçbir şekilde yani sebepsiz bir yere köle azat etmenin seni Allah'ın rızasına kavuşturacak dini bir ritüel olduğunu, dini bir uygulama olduğunu söylüyor. Veya hadis-i şerifte ne diyor biliyor musun? Diyor ki kim bir köle azat ederse o kölenin uzuvları adedince o kişinin uzuvları cehennem ateşinden azat olunur diyor.
Allah Allah.
Ya bak sürekli ayetlerle hadislerle teşvik var. Hiç ama şöyle bir şey yok. Ne? Gıybet mi ettin? Git 3 tane köle al. Bunun kefareti budur. Yalan mı konuştun? 5 tane köle al. Zina mı yaptın? 10 tane köle al diye bir tane bile ayetle hadise teşvik yok. Bunun tam tersi noktasında sürekli teşvikler var. Yani İslamiyet kademeli kademeli bir şekilde toplumda köleliği kaldırmak için sürekli böyle hem yolları kapamış hem de böyle teşviklerde bulunmuştur.
Azat et, azat et.
İşte bu yüzden elimizdeki rivayetlerle biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'deki son dönemlerine yakın bir rivayete göre sadece Medine'de 5, bir rivayete göre de sadece 6 tane köle vardı. Bak bu teşvikler doğrultusunda Abdurrahman bin Avf ömrü boyunca 30 bin tane kölesini azat ediyor. Yani hani sordun ya İslamiyet'te kölelik var mı diye. İslamiyet'te evet böyle bir kölelik var. Ama zihinlerimizde canlanan Avrupa'daki, Amerika'daki o tarihlerdeki geçen öyle bir kölelik, ha bu İslamiyet'te yok işte. İslamiyet böyle bir köleliği kabul etmiyor. İslamiyet'in kölelik algısı böyle bir şey. Buna da tabii kölelik diyorsa. Yani sadece tek benzerlik isim benzerliği aslında. Hani böyle kaynaklardan bu şekilde araştırırsak aklımızda bir vesvesinin kalacağını düşünmüyorum yani.